Niğde'de bu yıl 7.si düzenlenen Tarım, Hayvancılık ve Gıda Fuarı büyük bir törenle açıldı. Fuara Kayseri'den de tarımla uğraşan isimler akın etti.
Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve tüm şehitlerimiz anısına bir dakikalık saygı duruşu ve İstiklal Marşı'na davet ediyorum.
Tarımsal kalkınmada yeni tarım tekniklerinin doğru kullanılmasının sağlanarak kaynakları etkin ve verimli kullanmak ve bunları daha geniş kitlelere ulaştırarak çiftçilerin ve çiftçi örgütlerinin tarım, hayvancılık ve gıda sektörlerinde yeni teknolojik gelişmelerde buluşmasını sağlamak amacıyla düzenlenen Niğde Tarım Fuarı düzenlenen törenle kapılarını açtı. Fuara, Kayseri'nin İncesu, YEŞİLHİSAR, YAHYALI ve Develi ilçeleri başta olmak üzere tarımla uğraşan çok sayıda çiftçi de katıldı. Bu yıl 7.si düzenlenen 270 firmanın yer aldığı fuar 23 Ekim Pazar gününe kadar açık kalacak.